Biz F Y T Mühendislik olarak otuz yıllık deneyim ve tutkumuzla mimarinin hikayesine değer katan alüminyum cephe çözümleriyle estetiği, fonksiyonu ve mühendisliği aynı çizgide buluşturuyoruz. Gücünü teknolojiden, ilhamını ise geleceğin şehirlerinden alan bir F Y T mühendislik vizyonuyla bugünün ötesine geçen, yarına yön veren çözümler üretiyoruz. F Y T Mühendislik, iki bin yirmi beş yılında tamamladığı Yalova Çiftlikköy'deki yeni fabrikasında. Modern makina parkuru, uzman üretim personeliyle yüksek hassasiyetli üretim, titiz kalite kontrol süreçleri ve mühendislik disipliniyle birleşiyor. Her detayda mükemmellik, her adımda güven.
F Y T mühendislik tecrübesinden aldığı güçle DUOWIN markası, cepheye hareket, mimariye özgürlük katan sistemler sloganıyla geleceğin şehirlerinde şeffaflığın, esnekliğin ve akıllı mimari tasarımın yeni simgesi olmaya adaydır. F Y T Mühendislik bünyesinde geliştirilen DUOWIN motorlu alüminyum giyotin pencere sistemleri, Windshield motorlu rüzgar kırıcı sistemleri ve Flying Shadow markalı güneş kırıcı sistemlerle bugün yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın birçok ülkesinde saygın projelerde modern mimariye güven veren mühendislik tasarım anlayışımızın en güçlü göstergesidir. Biz alanında uzman proje teknik ekibimiz ve mühendislerimizle güçlü bir liderlik anlayışımızla her projeyi yalnızca teknik detaylarıyla değil, şehirlere kattığı estetikle de ele alıyoruz. F Y T Mühendislik, tasarımdan uygulamaya kadar her aşamayı titizlikle yönetiyor. Projelerimizde sağlamlık ve güveni modern mimariyle bir araya getiriyoruz. F Y T Mühendislik, gelecek nesiller için kalıcı değerler inşa ediyor.